51. Mektup Bu mektup, yine Seyyid Şeyh Feride, rahmetullahi aleyh, yazılmıştır. İslamiyeti yaymaya teşvik eylemektedir. Allahü Teala'dan dilerim ki, o büyük sülalenin yardımıyla, İslamiyet güneşi parlasın, ahkâm-ı ilahiyenin güzelliği her tarafa yayılsın. Farisi Mısra Tercümesi İş budur bundan başkası hiçtir. Bugün de kimsesiz kalan Müslümanların bu dalalet girdabından kurtuluş ümidi ancak insanların en iyisinin evladının gemisindedir. Bir hadis-i şerifte Ehli Beytim yani evlatlarım Nuh Aleyhisselam'ın gemisi gibidir. Buna binen kurtulur, binmeyen helak olur buyuruldu bu büyük saadeti ele geçirmek için çok çalışınız. Çok şükür Allahü Teala mevki, kuvvet, tesirli söz nimetlerini vermiştir. Zatınızın şerefi de bunlara katıldığında saadet meydanında bütün akranlarınızdan ileri gitmeniz pek kolaydır. Hazret Ali ile Hazreti Fatıma'ya radıyallahu anhuma ve ikisinin çocuklarına ve bütün torunlarına ehl-i beyt denir. Bu fakir doğru olan bu İslamiyeti kuvvetlendirmeye ve yaymaya yarayan böyle şeyleri söylemek için yüksek hizmetinizle şereflenmeye kalktım. Mübarek Ramazan ayının hilali Dehli'deyken görüldü. Kıymetli validenizin Dehli'de kalmamızı istedikleri anlaşılarak Kur'an-ı Kerim'in hatmini dinlemek için orada kaldık. Amir Allahü Teâlâ'dır. Dünya ve ahiret saadetinize dua ederim.